Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden kısa bir video hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Bodrum'da tatil yapan Hande Erçel ve Kerem Bürsin önceki günü konakladıkları otelin balajından görüntülendi sevgililer. Senses Kaplan Kaya'nın plajında baş başa deniz keyfi yaptı. Şezlonglarına uzanıp kitap okuyan iki oyuncunun tatilde yeni proje teklifleri de değerlendirdikleri öğrenildi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.